Dik koordinat düzleminde A 2, 3 noktası orijin etrafında saat yönü tersinde 90 derece döndürüldüğünde A üssü noktasıyla çakışmaktadır. Buna göre AB çarpımı kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar pozitif yönde 90 derece döndüğü zaman ne oluyordu? Noktanın koordinatları yer değiştirerek düşmüş olduğu bölgenin işaretlerini alıyordu. Yani 2'ye üçgen ne olacak? Eksi 3'e 2 olacak. Bu durumda A eksi 1 dediğimiz eksi 3 olurken A artı B de 2'ye eşit olacak. Öyle olunca da arkadaşlar A'nın değeri eksi 2 olur ve A artı B de 2 olacağına göre A yerine eksi 2 koyduğumuzda B de buradan 4'e eşit gelir. İkisinin çarpımını istiyordu. O da eksi 8 olacak. Dolayısıyla doğru cevap da arkadaşlar B şıkkı gelecek. İkinci soruda da ne diyor? Dik koordinat düzleminde verilen ikinci bölgede bileşenleri tam sayı olan A noktası orijin etrafında saat yönünde 90 derece döndürüldüğünde B noktasıyla çakışmaktadır. AB uzunluğu kök 10 olduğuna göre A artı B en az kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar yine pozitif yönde 90 derece döndürme ve A noktasının koordinatları A'ya B iken biraz önce de söylemiştik, koordinatlar yer değiştirecek ve düşmüş olduğu bölgenin işaretlerini alacak. Eksi B'ye A olacak. Bakın bize iki nokta arası uzaklığı veriyor. O halde yazalım. Apsisler farkının karesi dediğimizde A artı B'nin karesi artı ordinatlar farkı dediğimizde de B eksi A'nın karesi, kök 10'un karesi 10'a eşit olmalı. Parantez kareleri açalım. A kare artı 2AB artı B kare artı B kare eksi 2AB artı B kare 10'a eşit. Buradan 2AB'ler gidince ne kaldı? 2A kare artı 2B kare 10'a eşit. A kare artı B kare de 5 oldu. Arkadaşlar ikinci bölgede bileşenleri tam sayı diyordu. Bu durumda kareler toplamının 5'e eşit olabilmesi için ya eksi 2'ye 1 gelmesi gerekli veyahut da eksi 1'e 2 gelmesi gerekli. Bizden en azı istediği için şuraya alacağız bakın arkadaşlar, eksi 2'ye 1. Ve bunların toplamı da eksi 2 artı 1'den eksi 1'e eşit olacak. Ve doğru cevap da E şıkkı gelecek. Dik koordinat düzleminde saat yönünde orijin etrafında x derece ya da saat yönünün tersi yönde 5x derece döndürüldüğünde x eksenin üzerindeki bir B noktasıyla çakışan A noktası için B bölü A oranı alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Koordinat düzleminde söylediğini gösterelim bir arkadaşlar. Şimdi burada bir A noktası var. Koordinatları A'ya B. Bu nokta orijin etrafında saat yönünde x derece, saatin dönme yönünün tersinde de 5x derece döndürülüyor. Yani arkadaşlar bu yönde x derece iken diğer yönde de 5x derece döndürülüyor.
Böyle döndürüldüğü zaman da x ekseni üzerindeki bir B noktasıyla çakışıyor. Mesela B noktası burada olsun. Şimdi bu A noktasını x derece döndürdüğümüzde B noktasıyla çakışmış olsun. Ya da arkadaşlar ters yönde 5x derece döndürmemiz gerekli B noktasıyla çakışması için. Bu durumda 6x 360 derece olurken x de arkadaşlar 60 derece gelir. Şöyle yerine koyuyorum 60 dereceyi. Ve sonrasında da A noktasının ordinatını çizelim. Burada oluşan 30-60-90 üçgeninden 30'un karşısı A noktasının apsisi zaten A kadardı. 60'ın karşısı da A kök 3'e eşit gelir. Bizden B bölü A oranı istemişti. O da arkadaşlar kök 3 oluyor. Yani doğru cevap da A şıkkı geliyor. Dördüncü soruda arkadaşlar ne diyor? Dik koordinat düzleminde verilen A noktası orijin etrafında bir miktar döndürüldüğünde B noktasıyla çakışmaktadır. A, O, B noktaları doğrusal, A artı B'nin değerini istiyor. Tamam. O zaman arkadaşlar bakın A, O, B noktaları doğrusalsa, yani A noktası burada, sonra orijine göre döndürdü ve B noktasıyla çakıştı. Bunlar da doğrusal olduğuna göre ne yapmış oldu? A noktasını orijin etrafında 180 derece döndürmüş oldu. Değil mi arkadaşlar? Bu durumda ne oluyordu? Koordinatlar işaret değiştiriyordu. Yani arkadaşlar öyle olunca eksi 4 eksi A olacak A noktasının apsisi ve B noktasının apsisine eşit. Buradan da bakın 2A eksi 4'ten A eksi 2'ye eşit gelir. Ordinat da eksi A eksi 1 olmalı ve B eksi 3'e eşit. A yerine eksi 2 koyduğumuzda burası 1 geliyor. B'nin değeri de arkadaşlar 4 oluyor. Bizden de A artı B değerini istemişti. O halde doğru cevap E şıkkıdır diyoruz. Bunun yanında arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz bakın. Orijine göre döndürdüğünde zaten şeklin üstüne gösterdim. Şu uzunluklar birbirlerine ne olacak? Eşit olacak. Yani O noktası orta nokta oluyor. 0, 0 noktası. Dolayısıyla apsisler toplamı da ordinatlar toplamı da 0'a eşit olacak. Buradan da sonuca gidebilirsiniz. Tamam. Şimdi 5. soruya geçelim. Dik koordinat düzleminde verilen A noktası orijin etrafında x derece döndürüldüğünde A üssü noktasıyla çakışmaktadır. Buna göre x en çok kaç derecedir diyor. Arkadaşlar koordinat düzlemini bir çizelim önce. Şimdi bunun yanında şu A noktasının koordinatlarına dikkat edin. Biri diğerinin kök 3 katı. Yani 30 60 90 üçgeni gelecek. Şimdi arkadaşlar A noktası şöyle düzlemde burada olsun. Ve ne diyordu? Orijin etrafında A noktasını x derece döndürüyor. Döndürdüğü zaman da A üssü noktasıyla çakışıyor ki bunun da koordinatları birbirine eşit. Bakın apsis ordinat birbirine eşit. A'ya A diyor. O halde arkadaşlar bu A üssü noktası x ekseniyle 45 derecelik açı yapmalı ki koordinatları A'ya A gelsin. Değil mi?
Peki bizim A noktasının koordinatları da 2'ye 2 kök 3'tü. Onu da şöyle gösterirsek arkadaşlar burası 2 ve ordinatı 2 kök 3. 30 60 90 üçgeninden bakın bu açı 30 derece olacak. Şu açının tamamı 60 derece. Buraya da 15 derece kalıyor. Bizden arkadaşlar döndürme açısının en büyük değerini istiyor. 400'den küçük en büyük açı olacak. Yani bakın A noktası A üssü noktasına bu şekilde dönerek gelirken 15 derecelik bir açı alarak da gelebilir ki bu en küçük açı oluyor. En büyüğü istediği için diğer yönde dönmemiz gerekli. Şöyle bakın arkadaşlar geldi ve A üssü noktasıyla çakıştı. Bakın şu aradaki açı 30 derece. Sonra bir 270 derecelik açı geliyor. 300 oldu. Bir de arkadaşlar 45 derece aldığı zaman A üssü noktasıyla çakışıyor. Yani toplamda ne oldu? 345 derecelik açı oldu. Doğru cevap da D şıkkı geliyor. 6. soruya geldik arkadaşlar. Burada da dik koordinat düzleminde verilen P noktası M noktası etrafında döndürülüyor diyor. Buna göre aşağıdaki noktalardan hangisi P noktasının dönme işlemi sırasında çakıştığı noktalardan biri olamaz? Tamam. Arkadaşlar bir noktayı diğer nokta etrafında döndürüyor. P noktası 3'e 3 noktası ve M noktası da 2'ye 1 noktası. P noktası M noktası etrafında döndürülüyor. Bakın şu şekilde. Arkadaşlar M noktası etrafında P noktasını döndürüyoruz. Yani dairesel bir hareket yapmış oluyor. Dolayısıyla yapmış olduğu bakın bu dairesel harekette PM arası uzaklıklar ne olur arkadaşlar? O dairenin yarıçapına eşit olur, değil mi? Onun için biz PM arasını bir bulalım. Apsisler farkı 3 eksi 2'den 1, 1'in karesi. Ordinatlar farkı da 3 eksi 1'den 2, 2'nin karesi dediğimizde PM arası uzaklık kök 5'e eşit geliyor. Yani ne demiştik? Dairenin yarıçapı. İşte arkadaşlar bu dönme esnasında kök 5'ten küçük olan veyahut da kök 5'ten büyük olan nokta ya da noktalarla çakışmaz. Çakışacağı noktaların uzaklığı kök 5 kadar olmalı M noktasına arkadaşlar. Onun için de şıklardan deneyerek bakmamız gerekli. Şimdi A şıkkına baktığımızda orijin, yani M'nin orijini olan uzaklığı apsisler farkı karesi 4 ve ordinatlar farkı da 1 olduğuna göre kök 5 kadar oluyor ki orijinle çakışır diyoruz. Sonra B noktasına gelelim. Arkadaşlar şu M noktasını ben şuraya yazacağım. 2'ye 1 ve B şıkkında da 0'a 2 noktası. Burada da apsisler farkı 2, karesi 4, ordinatlar farkı da 1 olduğuna göre yine bakın kök 5 geliyor. Bu halde bu noktayla da çakışır diyoruz.
Sonra 4, 0 noktası. Şimdi yine M noktasına baktığımızda 4, 0 ile apsisler farkının karesi 4 geliyor. Ordinatlar farkının karesi de 1 olduğu için bu da kök 5'e eşit geliyor. 1'e 3 D şıkkında da 1'e 3 noktasına bakıyoruz. Apsisler farkı 2 eksi 1'den 1, ordinatlar farkı 3 eksi 1'den 2, 2'nin karesi 4 ve kök 5. O zaman arkadaşlar demek ki çakışmadığı nokta E'deki nokta oluyor. Doğru cevap da E şıkkı olur diyoruz. Okurken çizelim arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde orijin etrafında pozitif yönde 105 derece döndürülen A noktasının koordinatları. Bu A noktası o zaman A üssü noktası olmuş. Koordinatlarına dikkat edin. 2 kök 6'ya 2 kök 2. Yani biri diğerinin kök 3 katı. Yine 30 60 90 üçgeni gelecek. Hemen şöyle bir koordinatlarını gösterelim A üssü noktasının. Burası arkadaşlar 2 kök 6. Ordinatta 2 kök 2. A üssünün orijine olan uzaklığını da gösterelim. Ne demiştik? Biri diğerinin kök 3 katı. O halde şu açı 60 derece, bu açı da 30 derece olur. 30'un karşısı 2 kök 2, 60'ın karşısı kök 3 kattan 2 kök 6. 90'ın karşısı da 2 kök 2'nin 2 katından 4 kök 2 gelir. Arkadaşlar döndürme sonucunda buraya gelmişti. Bizden A noktasının koordinatlar toplamını istiyor. O halde şöyle geriye doğru 105 derece gideceğiz. Bakın şu açı 60 derece olduğuna göre 105 derece için bir 45 derece daha dönmemiz gerekli. A noktası buraya geldi. Şu açıda 45 derece. Şimdi ordinatını çizelim. Uzunluklar değişmiyordu döndürmekle birlikte. Uzunluğumuz 4 kök 2 idi. Bu durumda arkadaşlar 4'e 4 olur. A noktasının koordinatları 4'e 4. Bizden toplamını istemişti. 8 olacak. Doğru cevap da D şıkkı gelecek. 8. sorudayız arkadaşlar. Dik koordinat düzleminin 4. bölgesinde eksenlere uzaklığı eşit olan bir A noktası sabit tutularak dik koordinat düzlemi saat yönünün tersine 135 derece döndürüldüğünde yeni oluşan düzlemde A noktasının koordinatları eksi 6'ya 0 olduğuna göre A noktasının apsisi kaçtır diyor. Arkadaşlar analitikte en önemli şey okuduğunuzu gerçekten iyi anlamak ve anladığınızı da çizime dökebilmek. Burada bakın bu kez A noktası sabit tutuluyor, eksenler döndürülüyor. Saat yönünün tersine 135 derece döndürülüyor. Yani bakın arkadaşlar x eksenini saat yönünün tersine şöyle bakın 135 derece döndürdük. Bakın bu açılar 45'e 45 oluyor. Şimdi y eksenini alalım. Bunu da arkadaşlar 135 derece döndürdüğümüzde şöyle bir 90 oldu ve bir 45 daha geldiğinde işte y ekseni de 135 derece dönmüş oldu. Bu arkadaşlar x ekseni, x üssü diyelim hatta. Bu da y ekseni, y üssü.
Yeni oluşan düzlemde A noktasının koordinatları eksi 6'ya 0'mış. O zaman arkadaşlar nokta bakın burada koordinatları da eksi 6'ya 0. Yeni x eksenin üzerinde. Ve şu açılarda nedir? 45'e 45'tir. Ve yeni düzlemde arkadaşlar bakın orijinden itibaren şu uzaklık ne oluyor? A noktasının uzunluğu oluyor. Aynı zamanda dönüşümden önceki düzlem içinde 4. bölgede eksenlere eşit uzaklıktaki A noktası oluyor. O zaman arkadaşlar bakın bu noktanın ordinatını çizdiğimizde uzunluk 6 birim olduğuna göre apsisi ve ordinatı 3 kök 2'ye 3 kök 2 gelir. Bizden zaten apsisini istemişti. Dolayısıyla doğru cevap da C şıkkı olur. BC kenarı x ekseni üzerinde olan bir ABC dik üçgeni var arkadaşlar. ABC üçgeni B köşesi etrafında saat yönünün tersinde 90 derece döndürülürse A noktası orijinle, C noktası ise C üssü noktasıyla çakışmaktadır. Buna göre ABC üçgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Tamam. Arkadaşlar pozitif yönde bir döndürme olayımız var ve B köşesi etrafında döndürülüyor. Bakın şimdi arkadaşlar A noktasını B köşesi etrafında döndürdüğümüzde ne oluyormuş? Orijinle çakışıyormuş. Buradan neyi anlıyoruz biz? OB uzunluğunun BA uzunluğuna eşit olduğunu anlıyoruz. Bu bir. İkincisi yine B köşesi etrafında C noktası 90 derece döndürülüyor ve C üssü noktasıyla çakışıyor. O halde arkadaşlar bakın C noktası da buraya geldi. C üssü noktası. Ve bu durumda da yine ne olur? BC uzunluğuyla BC üssü uzunluğu birbirine eşit olur. Şu noktanın C üssü olduğunu gösterelim. Bilmediğimiz bu uzunluğa x diyelim. BC üssü de x kadar olacak. Sonra arkadaşlar AC üssünün 7 birim olduğunu veriyor. Onu da yerine koyalım. Bir de ne vermiş? C noktasının 17'ye 0 olduğunu vermiş. O zaman arkadaşlar OB uzunluğuna 17 eksi x kalır. Soru da biter. Baştan ne demiştik? Bu uzunluklar birbirine eşit. Yani BA ile BO. O zaman arkadaşlar 17 eksi x 7 artı x'e eşit ve 2x 10'dan x de 5 gelir. Yerine yerleştirelim. Bakın x 5 olduğunda AB uzunluğu da 12 oluyor. Yani 1, 5, 12, 13 üçgeni. Bizden üçgenin alanını istemişti. Dik kenarlarının çarpımının yarısı dediğimizde 5 çarpı 12 bölü 2'den 30 birim kare gelir. ABC üçgenin alanı doğru cevap da E şıkkı olur. 10. sorudayız. X ekseni üzerindeki A noktası orijin etrafında 240 derece döndürüldüğünde dönme boyunca A noktasının aldığı yol kaç birimdir?
Şimdi arkadaşlar burada noktanın x ekseni üzerinde olduğuna dikkat edin. Madem x ekseni üzerinde, o zaman ordinatının sıfıra eşit olması gerekli değil mi? Buradan da ne olur? A değeri 2'ye eşit gelir. Böyle olunca da A noktasının apsisi 3, ordinatı 0 olur. Tamam. Şimdi söylemiş olduğu şey şu, bakın şöyle düzlemde basitçe bir gösterelim. A noktası 3'e 0 noktası ve orijin etrafında 240 derece döndürülüyor. Dönme yönü söylenmiyor arkadaşlar. İster böyle döndürün, ister böyle döndürün, fark etmez. A noktası orijin etrafında 240 derece dönerken dönme boyunca A noktasının almış olduğu yolu istiyor arkadaşlar bizden. Tamam mı? Şu açı 240 derece. Tekrar gösteriyorum bakın. A noktası orijin etrafında arkadaşlar dairesel bir hareket yapıyor. Bu dairenin yarıçapı da 3 birim. O halde ne diyoruz? 2 pi r alfa bölü 360. Hatırlayın arkadaşlar daireden. Şimdi 2 pi çarpı 3 dedik. 240 derece bölü 360 dediğimizde gidenleri gönderelim. 36 ile 3 12 oldu. 24 ile 12 2 oldu. Ve buradan da ne geldi? 4 pi geldi. O zaman doğru cevap da D şıkkı oluyor arkadaşlar. Son soruya geldik. Burada da ne diyor? Dik koordinat düzleminde bir kenarı x ekseni üzerinde olan 160 birim kare alanlı şekil 1'deki dikdörtgenin bir köşesi A 8 0'dır. Şekil 1'deki dikdörtgen A köşesi etrafında saat yönünün tersine 30 derece döndürüldüğünde dikdörtgenin D köşesi y ekseni üzerindeki D üssü noktasıyla çakışmaktadır. Buna göre B noktasının ordinatı y ekseni boyunca kaç birim yer değiştirmiştir? Tamam arkadaşlar, şu uzunluğun 8 olduğunu bir gösterelim. İkinci şekilde de gösterelim. A köşesi saat yönünün tersine pozitif yönde, yani 30 derece dönüyor. O zaman arkadaşlar bu açı 30 derece olur. 90, bakın buraya da 60 gelir. 1, 30, 60, 90 üçgeni. Devam ettik. 30'un karşısı 8, 60'ın karşısı 8 kök 3, 90'ın karşısı 16. Böylece ne oldu? Dikdörtgenin uzun kenarı ortaya çıktı. Sonra da B üssüden şöyle bir ordinat çekelim. Burada bir de arkadaşlar bize alanı vermişti bakın. Dikdörtgenin kısa kenarını bulmak için alandan yola devam edelim. Arkadaşlar uzun kenarı 16 idi. Diğer kenarına A dersek alan 160 olduğuna göre kısa kenarı da 10 birim olur. Üzerinde yerine koyduğumuzda 90'ın karşısı 10 ise 30'un karşısı 5 gelir. 60'ın karşısı da 5 kök 3 olur. Zaten bizden arkadaşlar B noktasının ordinatının y ekseni boyunca kaç birim yer değiştirdiğini istiyor. Yani bizim için önemli olan ordinat. Birinci durumda zaten B'nin ordinatı 0 arkadaşlar. İkinci durumda da ordinat ne oldu bakın? 5 birim oldu. O halde y ekseni boyunca 5 birim yer değiştiriyor B noktası. Doğru cevap da A şıkkı oluyor arkadaşlar.